Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Toplu iş sözleşmeleri bugün başladı. Bizlerin adına bir yerlerde karar veriyorlar. Bizler kendi sesimizi duyurmak için bir araya geldik. Bugün iş bırakıyoruz. Saat on iki buçukta başhekimlik önündeki basın açıklamasına hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Sözleşme görüşmeleri öncesi taleplerimize gözünü, kulağını kapatanlara uyarı amacıyla yaptığımız iki günlük iş bırakma eylemimiz başlamıştır. Hayırlı olsun.
Koca şirketlerin milyonlarca liralık vergilerini affedip bize sadece yüzde on yedi zam, zammı hak görenler, verdiği zammı da yeni vergilerle geri almaya çalışanlar, güvencesiz ortamda kölelik koşullarında çalışmaya zorlayan anlayışa karşı ancak birleşe birleşe kazanabiliriz.
Yahu el insaf, yüzde on yedi zam veriyorsun, asgariye yüzde otuz beş zam yapıp birlikte çalıştırdığımız kişilere on sekiz de sen cebinden koy, otuz beşe tamamla diyorsun. Daha nereye kadar aile hekimleri kaliteli sağlık hizmeti vermeye devam edebilir? Aile hekimliğindeki cari ödemeler tez zamanda arttırılsın.
Gerekli tavizleri verecekler ve biz bu meydanları doldurmaya devam edeceğiz.
Çünkü ölüyoruz, öldürülüyoruz, ekonomik olarak açlık sınırındayız ve tükeniyoruz arkadaşlar. Sağlık ekibinin hiçbir üyesi artık nefes alamıyor. Nefes alamıyor, imdat demeyen kimse kalmadı aramızda arkadaşlar. Ayrıca yetkili sendikanın toplu sözleşme teklifinde ileri sürdüğü dayanışma aidatını kabul etmiyoruz. Ne yapacağız? Kafamızı öne eğip boş ver, böyle gelmiş böyle gider, başını derde sokmayayım mı diyeceğiz? Yoksa bize yapılan haksızlıklara sesimizi çıkarıp tepkimizi mi göstereceğiz? Tabii ki demokratik tepkimizi meşru zeminde göstererek hep beraber tek bir ağızdan artık yeter, hakkımızı verin diyeceğiz.